Çok da mutluyum bu hayatımdan. Sessiz sedasız öleceğim.
Görüşürüz hocam, sağ olun.
E, yaşa, yaşantım bomboş. Anladım mı? Hayattan zevk aldığım hiçbir şey yok. Hayattan zevk de almıyorum. Yarınımdan umutlu da değilim. Yaşamaktan hiçbir zevk almıyorum. Bu kadar basit. Hayatımdan da çok memnunum. İnsanlardan uzak burada tarlanın ortasında. İnsanlardan uzak olmak çok hoşuma gidiyor benim. Akrabam yok, çoluğum yok, çocuğum yok, anam yok, babam yok, bacım yok. Hiç kimsem yok. Gelirim yok. Sağdan soldan sadaka verirler gibi veriyorlar. Fitrelerini, sadakalarını veriyorlar. Ve burada insanlardan uzakta çok mutluyum ben. İnsanları mutlu göreyim abicim. Benden sonraki delikanlıların imkanları çok. Yüzleri gülsün. Dışarı muhtaç olmasın. Suyu sağdan soldan petrolden alıyor. Isıtıyor. Vücudumu işte sabunlu suyla siliyor. Yok elektrik, akü getiriyorlar buraya. Bir iki tane led takıyorum, ısınıyorum. Aydınlanıyor. Soba var işte burada. Sağdan soldan yıkılmış, devrilmiş ağaçları. Ama meyve veren ağaçları değil. İşte görüyorsunuz. Palet falan getiriyorlar. Bunları yakıyorum. Battaniye sarınıp yatıyorum. Bu kadar basit. Çok da mutluyum bu hayatımdan. Sessiz sedasız öleceğim. Artık ihtiyacım neyse çarşıya ona gidiyorum. Çarşıda ihtiyacım varsa bisikletle gidip geliyorum. Otobüse falan binmiyorum. E benim her gün yirmi beş otuz kilometre yol kat ediyorum ben ya. altmış iki yaşından sonra pedal atmak yoruyor tabii.
E, sosyal medyada e, bir yardım grubum var. E, bu gruptan birisi bana ulaştı. E, bir amcanın tarlada yaşadığını, e, yardıma ihtiyacı olduğunu, kimsesi olmadığını, gidip ilgilenip e, hani ilgilenip ilgilenemeyeceğimi sordu. Biz de geldik, e, kendisiyle dün sohbet ettik. Hiç kimsesi olmadığını, herhangi bir gelirinin de olmadığını, e, burada yaşadığını söyledi. E, evi e, indirme bir barakada yaşıyor. Elektriği yok, suyu yok. E, oldukça kötü şartlarda. E, eş, hiçbir eşyası yok. Yani bu şekilde zor bir, zor bir hayat geçiriyor. Şimdi biz kendisine erzak yardımında bulunmak istedik. E, kabul etmedi. E, çok cüzi miktarda bir e, maddi yardımda bulunduk. E, biraz da işte yiyebilmesi için yemek getirdik. Bundan sonra takip edeceğiz. Yemek getireceğiz ara ara kendisine. E, kendisinin bizden bir isteği olursa karşıla-, karşılamaya hazırız.